İskenderun Anıl Kuyumculuk sahibi genç iş insanı Anıl Gümüş, yatırımcıları yakından ilgilendiren
Altın.
Anıl Bey, öncelikle bir soruyu yönlendirdi.
çok önemli tüyolar verdi. Hem yatırım aracı hem de takı olarak şık duran altın modelleri yatırımcısına pandemi döneminde dahi %20-25 oranında kazandırdı. İskenderun çok katlı otopark altında faaliyet gösteren kuyumculuk sektörünün güven veren ismi Anıl Kuyumculuk sahibi Anıl Gümüş, ekonomideki gelişmelere dair öngörüsünü paylaştı.
Şimdi şöyle söyleyeyim, yaklaşık 6 yıldır, 6 aydır Merkez Bankası'nın faiz oranları %19 seviyelerinde sabit tutmuş bulunmakta. En son Şubat ayında %17 seviyelerindeydi Merkez Bankası'nın faiz oranı. Şu anda da %19'larda. Fakat şöyle de bir şey var. Bu önümüzdeki ay Merkez Bankası'nın ben faizleri biraz olsun düşüreceğini tahmin edebiliyorum. Altının gramı da o şu şekilde yansıma gerçekleştirir. Altının gramı 489-490 seviyelerindeyken 510-520 seviyelerine altının yükselebileceğini, ileriki zamanlarda bu fiyatların çok düşük seviyelerde kalabileceği, şu anki günümüzde altın fiyatının çok düşük kalabileceğini tahmin ediyorum ileriki günlere göre. Altın şu anda tam alınma zamanı, alınma dönemi. Altın alışverişi yapmak için şu anda bu fiyatların bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki aylarda Merkez Bankası'nın faiz oranlarını bir nebze olsun düşürmek isteyeceğini ve düşürdükten sonra altın fiyatlarının tavan yapacağını tahmin edebilip öngörebiliyoruz. Genelde altın zaten normal rutin hayatın dışında bir durum gerçekleştiği zaman, örneğin mesela pandemi buna en güzel örnek olabilir şu anda. Altın bu şekildeki krizleri sever. Pandemi döneminde de ortalama pandemiden önce altının %20, %25 seviyelerinde pandemi döneminde yükseldiğini gördük.
Para yatırımcısına kazandırdı.
Kesinlikle evet, yatırımcısına bayağı bir kazandırdı ama bana göre şöyle bir şey var. Altının gram fiyatı şu anda 488-489 seviyelerinde gidip geliyor. İleriki zamanlar için konuşuyorum. Çok daha yüksek seviyeleri görebileceğini düşünüyorum. Şu anda tam alım fırsatı. İnsanların, vatandaşların şu anda altın alımlarında yoğun talep etmeleri gerekmekte diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.